Haşmet Babaoğlu, Küçük Dertler, Sade İnsanlar ve Dünya Hali. Dünya öyle, dünya böyle. Hele bazı TV'ler var, 4 gündür Japonya'yı Çin'e saldırtıyorlar. Gülünç, sanki öyle bir Japonya varmış gibi. Oysa ABD izin vermese sahil güvenlik botu bile dolaştıramaz Japonya. Neyse yahu, boş verelim dünyayı bir süre. Biz küçük insanlar da varız. İşlerimiz dünya kadar büyük, yaşadıklarımız dünyanınki kadar çalkantılı. Yine de yuvarlanıp gidiyoruz. Diyecektim de yuvarlansak bir neşesi olurdu. O kadar azaldı ki neşe, durmadan eğlence arıyoruz. Malum neşe gidince en yorucusundan eğlence gelir. Geçen gün iki küçük çocuğunu her sabah okula bırakıp öğleden sonra yine gidip okul kapısından alan bir anneyle konuşuyoruz. Çıkışlarını hep endişeyle bekliyorum diyor. Üst sınıflardaki çocuklar çeteleşmiş benimkilerin sınıfını tehdit ediyormuş. Sürekli kavga var. Akran zorbalığından geçilmiyor. Yahu ne çok duymaya başladım bunu diye cevaplıyorum. Şaşkınlığımı belli ederek. Tam gözümün içine bakıyor genç anne. Muhtemelen tepkimden şüphelenircesine. Babaları böyle, çocukları nasıl olsun? Yine geçen gün benim balları daldım. Çok sevdiğimiz salaş balıkçıda hamsi falan atıştıracağız hesapta. Fakat o ne? Yollar kilit. Ballar arka koltukta uykuya daldılar. Rüyalarında besleniyorlar artık. Biz yine iyiyiz. Yanı başında belediye otobüsü var. Onlar ne yapsın? Utancımdan çaktırmadan bakıyorum. Genci yaşlısı ayakta sallanır halde trafiğin açılmasını bekliyorlar. Bu kentte artık sadece trafik değil, hiçbir iş yürümüyor. Evet, kent diyorum, şehir denecek nesi kaldı? Aklıma bir tanıdık geliyor. Trafik tıkanıklığı yüzünden bir türlü dönemeyince ortalık yerde hüngür hüngür ağlamaya başlamış koskoca adam. Eşi ve çocukları bu haline üzülmüşler. Acile götürüp yatıştırıcılarla sakinleştirmişler adamcağızı. Bir akrabam da asgari ücretin 40 bin lira olmasını bekliyor. Ne diyorsun diye sordu. Sustum. Bu sefer de kızdı bana. Tam o sırada Çin-Japonya gözdağı verdiği yazısı geçiyordu ekranda. Not defteri. İnsan olmak yorucu bir iş. Çünkü bir varoluş biçimi olmaktan çıktı. Bir uğraş, bir proje oldu. Bir yarış halini aldı.